Ülkemizin bölünmez bütünlüğü söz konusu. Bizi tehdit edenler de ortada. Kimlerin tehdit ettiği de ortada. Kimler tehdit ediyor baktığımızda. Evet arkadaşlar, PKK denen bir terör örgütü var. Evet, bir terör koridoru oluşturmaya çalışan bir grup var. Kimlerle beraber? Terör örgütleri ve bazı ülkeler. Kim ülkeler? Bu ülkeler belli. Hepiniz de bunları çok iyi biliyorsunuz. Ve onlara bakanımız sunumda söyledi. İşte Fransa betonundan, silahları veren ülkelerden, paralı asker gönderenlerden her birisinin bir derdi var. Ne derdi var? Bu Türkiye'nin birlik ve beraberliği bozulsun, vatanın bölünmez bütünlüğü, vatan bölünsün, Türkiye düşsün diye uğraşıyorlar. Bu kadar düşmanlarımızla uğraşırken bizler bir PKK terör örgütüne, bir YPG'ye, bir PYD'ye, bir terör örgütü diyemiyorsak, bu yüce meclis çatısı altında ne işimiz var diye kendimize soramıyorsak yazıklar olsun bize. Arkadaşlar, yazıklar olsun. Bizi bölmek isteyen, evlatlarımızı şehit eden ve onlarca, yüzlerce, milyonlarca, milyarlarca liramızı teröre harcadığımız paralarımızı, evet arkadaşlar yeter artık. Bu paralar 84 milyona gitsin, refahımız artsın, ülkemiz artık bu terör belasından kurtaralım diyorsunuz. Niye biz diyemiyorsunuz? Niye biz diyemiyorsunuz arkadaşlar? CHP'ye de sesleniyorum, İYİ Parti'ye de sesleniyorum. Bu ülkeyi korumak birinci görevi asli vatandaş olarak her birimizin, sadece AK Cumhur İttifakı'nın değil bu ülkeyi korumak. CHP'nin de, İYİ Parti'nin de, HDP'nin de bu ülkeyi korumak görevi var. Gelin hep beraber diyelim ki ey PKK'ya terörist, terörist diyemeyenlere artık ya bunlara terörist deyin ya da yol haritanızı belirleyin, biz de sizden ayrışalım demesini bilelim arkadaşlar. Niye ayrışamıyoruz? Kimden çekiniyoruz? Neden çekiniyoruz? Niye üç kuruşluk menfaatler için kendimiz böyle taklalar atıyoruz başkasına? Niye takla atıyorsunuz başkalarının üç kuruşluk menfaat için? Arkadaşlar, evet, lütfen daha dikkatli olmak lazım. Sayın Başkanım, Şirin Paşa'da 5 dakika alıyorum. Şimdi, evet, evet arkadaşlar, ben her zaman şunu söylüyorum, söylemede devam edeceğim Cumhur İttifakı olarak. Belki soğan ekmek yiyeceğiz günlerce, aylarca. Belki yiyeceğiz. Ama güvenliğimizden asla kimseye taviz vermeyeceğiz. Buradan bütün dünyaya sesleniyorum. Bu ülkede gözü olanın gözünü çıkartmak her birimizin boynunun borcudur. Cumhur İttifakı olarak dimdik buradayız. Plan Bütçe Komisyonu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak kendini ayrıştıran varsa ayrıştırsın.
Can, can.
600 tane vekil olarak hep beraberiz. Bu ülkenin bir çakıl taşını kimseye vermeyeceğiz. Savunma